Ki e, tedaviye planlandı. Bunun sırası nasıl oluyor? Öncelikle onkolojiye bakış açısı geçmiş yıllara oranla bugünlerde nasıl? Kişiye özel tedaviler çıktı. Nasıl uyguluyorsunuz bu tedavi?
Şimdi şöyle e, Duygu Hanım, biz eskiden kanserleri organa özel değerlendiriyorduk. İşte mide, bağırsak, akciğer, meme, rahim gibi organa özgü tedaviler e, dizayn ediyorduk ve organa özgü değerlendirmeler yapıyorduk. Ancak gördük ki esasında kanser kanser. Yani sizin evinize giren hırsızın nereli olduğunun bir önemi yok. Hangi yöntemleri kullandığı önemli. Yani diyelim ki biri size zarar verdi. Onun nereli olduğunu mu araştırırsınız? Hayır. Size ne zarar verdi ve size nasıl zarar verdi? Hangi yöntemleri kullandı? Bunlar önemli. Onun için artık onkolojide şu anda yüz değişmeye başladı. Onkolojide yazılan hikaye değişti. Bundan yaklaşık bir on yıl önce Obama döneminde Amerika bunun farkındaydı ve kişiye özel, yani moleküler tanımlı kanseri belirlemek için çok büyük bir yatırım yaptılar ve bir sürü startuplar ortaya çıktı. Biz orada şunu gördük. Tümörlerin kanserli genin, kanser normal değil, normal insan, kanserli genin haritaları çıkartıldığında esasında birçok meme kanserinin prostat kanserine benzediği, birçok akciğer kanserinin pankreas kanserine benzediğini gördük. Yani esasında kanser kanserdi. Sadece biri o organdan çıkıyordu, bir o, biri o organdan çıkıyordu. Çünkü demin dedim ya, sizin gözünüzdeki, saçınızdaki gen aynı. E, akciğerinizdeki, pankreasınızdaki de D N A'nız aynı. Aranızda bir fark yok. Ve bu esnada bizim ilginç fark ettiğimiz noktalardan biri de şuydu. Cosmic Database var biliyorsunuz, Human Genome Project, İnsan Genom Projesi bittikten sonra, bütün gen haritası çıktıktan sonra biz insanda yaklaşık yüzde bir buçuk iki genin, yani yaklaşık yirmi iki yirmi üç bin gen var insanda. Bunun yaklaşık yirmi üç bin gen var. Bunun yaklaşık üç yüz ila altı yüz tanesinin kanserde çok önemli olduğunu gördük. İlk üç yüzü çok çok önemli, hatta ilk üç yüz ellisi, daha sonrakiler de önemli. Ve sonra baktık ki kanserlerin çoğunda bu genlerde mutasyonlar var. Hmm. Bu ilk yüzde bir buçuk ikilik gen grubu kanserin yayılımını, davranışını, her şeyini belirleyen grup. O zaman dedik ki ya biz bunları öğrenebilirsek, bunların ana mutasyonları, yani bozulmuş ve o bozukluğa müdahale edebilirsek acaba bir çözüm olabilir mi sorusu ortaya çıktı. Ve bu ilk Ana mutasyonlarda e, mesela akciğer kanseri bu konuda çok, çünkü en çaresiz olduğumuz noktalardan biriydi. İlk oradan başlandı. A L K denilen bir gen var. Bunun bir birkaç mutasyonunda, yani bir grup mutasyonunda bunu durduran bir ilaç geliştirildi. Ve bu ilacı verdiğinizde bir baktık ki hastaya hap veriyorsunuz ve bir anda çok başarılı sonuçlar elde ettik biz. Yani kemoterapide şöyle bir sıkıntımız vardı. Mesela biliyorsunuz ki kemoterapi hasta alıyor, saçı dökülüyor.
Hı hı.
Bütün tüyleri döküyor, dökülüyor. Ondan sonra kemoterapiyi kesiyorsunuz. Aa, çok başarılıyız, şak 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 harika işler ürettik. Muhteşem sonuç aldık. Aradan altı ay geçiyor. Hastanın saçı çıkıyor. Tüyleri geri geliyor. E tümör de geri geliyor.
Hı.
E dökülen saç niye geri geliyor? E kök hücre ölmedi. Hasta soruyor bize. Saçım diyor tekrar çıkacak mı? Biz diyoruz ki tabii ki çıkacak. Kökü sende.
Hı hı.
E kanserin kökü kimde? Onun da kökü sende.
Hı hı.
İşte kök hücre problemi vardı. Biz şeyle kemoterapiyle belli bir yere gidemeyeceğimizi biliyorduk zaten.
Hı.
Kemoterapi çok nadir hastalıklarda bize başarılı sonuçlar verdi. İşte bir takım hematolojik tümörlerde, çocukluk çağı lösemilerinde, işte bir grup testis tümörlerinde gibi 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 ama çok yüzde doksanında bir yere varamıyorduk. İşte bundan dolayı hastaya hap veriyorsunuz. Kemoterapinin yan etkileri yok. Çok daha tolerable. Yaşam kalitesi en üst düzeyde. Hasta akciğer kanseri işine gelip gidip tedavi olabiliyor.
Hı hı.
Ve bunların cevap oranları çok daha yüksek ve yaşam kaliteleri çok daha yüksek ve çok daha uzun. Onun için o zaman dendi ki ya eğer biz bunu bulabilirsek bunları bütün tümörlerde muhteşem sonuçlar elde ederiz. Gerçekten dünyada bir patlama oldu. Bütün dünyanın her tarafında bizim ülkemiz hariç herkes genetik haritaları çıkartmaya ve kişiye özel tedaviler yapmaya ve bunların dizaynlarını yapmaya başlandı. Mesela yakın zamanda Amerika'daki Türk grup var ya, Samumed.
Evet.
Onlar da bu yolda ilerliyorlar. Yani bir takım yolaklara yönelik ilaçlar geliştiriyorlar. İşte bu ilk e, izlenimler, biz bunların yolaklarını bulup ona göre hareket etmeliyiz. Tabii hızla artan bir genomik profilleme. Yani bu şuna benziyor. Navigasyon gibi düşünün. Biz elimizde navigasyonumuz var. Ben buradan işte X yere gideceğim. Yola bakıyorum ya. Nerede tıkanıklık var, nerede ne var, ona göre kendime bir yol çiziyorum. İşte genetik haritalama da bu. Size o tümör, yani kanserle ilişkili genlerin çok büyük bir kısmının durumunu ve mutasyonunu size belirliyor. Siz de ona göre yolaklara bakıp ben buradan nasıl karşıya geçerim belirliyorsunuz. Ancak size şunu söyleyeyim. Bizde navigasyon daha gelişmiş ama kanserde şu anda şöyleyiz. Size muhtemel yolları veriyor ama hangi yolu seçeceğinizi söylemiyor.
Onun için de hekimin bu konuda deneyimli olması lazım. Ben yaklaşık dört beş yıldır bu konuda çalışıyorum. Kişiye özel, yani genetik haritalar çıkartılarak o kişiye özel tedavi dizayn ediyorum. Kendimdeki, yani aşağı yukarı herhalde Türkiye'deki en yüksek vaka sayısı bende. Ee, kendimdeki değişime bakıyorum. Mesela ki şu anda daha veri çok az. Bundan iki yıl önceye göre çok farklı yaklaşımlar geliştirdim. Çünkü o günkü veri o, o güne göreydi, bugün bambaşka. Emin olun yarın çok daha başka olacak. Hatta bir süre sonra ne olacak Duygu Hanım biliyor musunuz? Biz insanların genetik haritasını çıkartacağız ya. O kadar çok bilgi olacak ki bunun içinden bir hekimin çıkması mümkün değil. Onun için machine learning, deep learning, yani makineye vereceksiniz. Bütün ona benzer hastalardaki elde edilmiş sonuçlarla size kıyaslayıp diyecek ki makine şu yolaklarda şöyle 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 durumlar var. Şu tedaviyi kullanırsanız daha başarılı olacak.
Aynı navigasyon programları gibi.
Gerçekten bu tabii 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 deep learning'e doğru gidiyoruz. Zaten e, Newsweek'in iki hafta önceki makalesinde de machine learning biz bugüne kadar ne öğrendik? Nasıl, ne, nerelere geldik kişiye özel tedavide? Ama artık şunu şöyle çok net vereyim. Yani ben hastalarıma, evre dört hastalarıma mutlaka ve mutlaka genetik haritalama öneriyorum. Çünkü genetik haritalamayı yaptıktan sonra en azından karambol tedavi yapmaktan kurtuluyorsunuz. Bir nebze de olsa. Çünkü her şeyi bilmiyoruz daha. En azından ne yapmayacağımızı da bilebiliyoruz veya neyi nasıl yapacağımızı da biliyoruz. Genetik haritalama geldiğinde biz ne yapıyoruz? Yani hastalara da bunu doğru anlatmamız lazım. Sizin tümörünüzün, insanın değil bakın tümörün genetik haritalamasını çıkarttıktan sonra
Bunu nerede çıkartacaklar hocam?
bu şu anda Türkiye'de yapılmıyor. Bunu yurt dışına gönderiyoruz.
Yurt dışında yaptıracaklar.
Evet, farklı firmalar var. Yurt dışına gönderiyoruz. Yurt dışında şu anda şöyle, esasında laboratuvar kısmında çok sorun yok da bioinformatics, yani o gelen datayı, yani şöyle söyleyeyim, sıkıntılardan biri şu.
Hı hı.
Şimdi Duygu Hanım'ı Duygu Hanım yapan özellikler var.
Hı hı.
Bir de mutasyonlar var.
Hı hı.
İşte bunları iyi ayırmanız lazım.
Hı hı. Siz mutasyonu mu incelemek istiyorsunuz?
Evet, biz mutasyon tabii, tabii ki.
Hı hı.
Yani biz mutasyon, yani bu tümörün D N A'sında, normal hücresinin D N A'sında ne değişti?
Hı hı.
Çünkü bu sınırsız bir çoğalmaya gidiyor. Başka organlara gidiyor. Oraya yerleşiyor. Normalde bir karaciğer hücresini alıp akciğere koysanız yaşamaz. Bir akciğer hücresini alıp karaciğere koysanız normalde yaşamaz. Ama bunlar hem yaşıyor bir de orayı yıkıyor, orayı mahvediyor.
Hı hı. Diyelim ki hocam aldınız eline mutasyon haritasını.
Aynen öyle. Ne yapıyoruz?
Nasıl bir yol izliyorsunuz?
Bakın, şimdi biz mutasyon haritasında elimize aldığımız mutasyon haritaları bize şu tedaviyi yap, hastayı iyileştir. Yani size bir gümüş kurşun verip işte Canavarı nasıl öldüreceğinizi göstermiyor. Böyle bir şey yok. Size orada mutasyonları veriyor. Siz o mutasyonları alıp hastayı değerlendiriyorsunuz. Tümörünü değerlendiriyorsunuz. Yolakları değerlendiriyorsunuz. Ondan sonra hekimin tecrübesiyle ilişkili olarak hastaya bir tedavi öneriyorsunuz.
Kişiye özel tedavi diyorsunuz buna.
Aynen öyle. Bu fark, mesela genetik haritaya rağmen hekimler arasında farklılıklar olabilir. Size yolu göstermiyor. Yani nehrin üzerindeki taşların yerini gösteriyor size. Hangi taşa basıp bir sonra hangi taşa basıp karşıya geçeceğine karar verecek olan kişi doktor.
Hı hı.
Yani işte bazen öyle bir sonuç çıkıyor ki, öyle mutasyonlar çıkıyor ki ilacı yok.
Hı hı.
Yani böyle bir sonuçla da karşılaşabiliyoruz. Yani bunu şöyle algılanmasını da istemiyorum. İşte haritayı çıkartıyorsun, ilaç veriliyor, iyileşiliyor. Böyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok.
Şu andaki verilerle bu değil. Çünkü şu da var. Tümör zaman içinde yeni mutasyonlar da geliştirebiliyor.
Hı.
Yani çünkü o sizin hücreniz ve en az sizin kadar akıllı. Ama e, ben hastalarıma şunu öneriyorum. Özellikle akciğerde, özellikle kadınlarda mutlaka ve mutlaka genetik haritalama çıktıktan sonra tedaviye başlansın. Çünkü evre dörtler için konuşuyorum. Yani ameliyat olabilecek bir hasta bunu beklemesin, <laughs> gitsin ameliyatını olsun. Evre dört, hani ameliyat olamayacak belli bir aşamaya gelmiş. Yani son evredir evre dört. Bu hastalara öneriyorum. Çünkü kemoterapi ile elde edebileceğiniz başarı zaten belli.
Sınırlı.
Yani hani sınırlı. Yani bence bununla zaman kaybetmenin bir anlamı yok. Gerekirse bekleyin bir on beş yirmi gün. Mutlaka bu çıksın. Ha yine kemoterapi uygun görülebilir. Olabilir. Ama en azından o opsiyonunuzu cebinize koymuş olursunuz.
Hı hı.
Veya o genlere göre kemoterapinizi de modifiye, düzenleyebilirsiniz.
Hı hı.